Şimdi Sayın Toker, Ruşen Bey'in söylediklerinin hepsini alıp üstüne bir soru koyup size yöneltmek istiyorum. Bütün gücüyle Cumhurbaşkanı Erdoğan devletin gücüyle İstanbul'da sahaya indi, bakanlarını gönderdi, kendisi indi. Biliyoruz İstanbul Cumhurbaşkanı Erdoğan için önemli yola çıktığı yerden bahsediyoruz. Genel seçim sonrasında hemen İstanbul'a vurgu yapmıştı ama mesele sadece İstanbul'u yeniden almak mı yoksa Ekrem İmamoğlu'nu yenmek mi?
İkisi aynı kapıya çıkıyor hemen hemen ama şimdi Erdoğan'da bütün konuştuklarınızı topluca değerlendirmek isterim. Erdoğan'da bir metal yorgunluğunu görüyorsunuz. AKP'de de görüyorsunuz. Orada 650 bin mi vardı, 500 bin mi vardı o mühim değil. Oradakilerin hepsi yarın sabah halk ekmek kuyruğuna girecekler ucuz ekmek almak için.
Evet.
Onlar da biliyorlar Erdoğan yüzünden böylesi bir ekonomik kriz yaşadıklarını, bu kadar bel bağladıkları. Arkadaş, Türkiye'nin yeni yüzyılı buysa bizi bir önceki yüzyıla götür, o zaman daha refahtık, daha mutluyduk diyorlardır. Yani Erdoğan dua etsin orada 650 bin varsa. Bu gidişle 100 binlere de düşer. DSP'yi hatırlayın. Normal bir demokraside halk öyle bir tepki verir ki 1999'da %20 küsür olan DSP'yi Kasım 2000 kaçtı? 2002. 3 sene sonra %1'e düşürdü. Bir küsüre düşürdü bu halk. Normal bir demokraside olması gereken de bu. Ama Erdoğan'ın söylemi bitti.
Evet.
Söyleyecek lafı yok. Yani metal yorgunluk derken onu diyorum. 20 küsür senedir bunca seçime girmiş. Neyi vaat edeceksin başka? Ve ikna edici bir şekilde ne vaat edebilirsin ki? Yani işte 2023 hedefleri vardı, uzağından bile geçemedi. Yok uçağımız göklerde, arabamız yollarda. Milletin karnını doyurmuyor ki o. Sen bana et fiyatını anlat, ekmek pide fiyatını anlat, simit fiyatını anlat. Efendim yok doğal gaz çıktı, hava gazı Karadeniz'de 1 trilyon dolarlık. Gabar'dan petrol fışkırıyor. Yok millet bahçeleri yaptım, otlarında yuvarlanın. Millet kıraathanelerinde bedava çay, kek falan. Dikkat ederseniz o konuşmada bir tane vaat yok. Bir tane vaat yok. Seçmeni de bunun farkında.
Onun için Erdoğan'da ciddi bir şekilde metal yorgunluğu var. Dikkat ederseniz yani orada kalabalık kaçtır bilme beni ilgilendirmiyor. Ama coşku var mı? Sadece o kalabalığı karşılaştırmayın. Coşku bitmiş. Millet akşam tencere, oradaki kadınlar akşam sofraya ne koyacağını düşünüyor. Biliyorlar bunun da sebebinin Erdoğan'ın ekonomi politikasıyla inatlaşmış olması. Rabia mabia el sallamalar yemiyorlar. Hem onu yapıyorsun hem Sisi'ye gidiyorsun. AKP seçmeni de görüyor bu tutarsızlığı. Bakanlarını indir say. Bakanlarını kim tanıyor ki seni? Bakanların siyasetçi değil ki. Bakanların samimi bir şekilde halkla empati mi kurabiliyor? Yarın da şeyleri indir, yargıçlarını indir istersen ne olacak sahaya? Bunların da bir karşılığı yok. Onun için Erdoğan bu işin farkında. Ben yani bu açıdan değerlendiriyorum.
Anladım.
Şimdi İmamoğlu da tabii en büyük rakibi. Ben bunu hep söylemişimdir. Belki bu programda da söyledim. Erdoğan İstanbul'u, tabii İstanbul haber. Yani Erdoğan Ankara'yı ikinci bir defa kaybetse Mansur Yavaş'a dünyada haber olmaz. Ama İstanbul'u kaybederse bütün dünyada yine haber olacak. Ve bunu siyaseten Erdoğan kaldıramayacağını da biliyor. Ve böylesine bir mağlubiyetle çıkarsa 2028'e kadar bunları nasıl taşıyacak? Ruşen Bey'e katılıyorum. Yani Türk milleti tarihinde görmediği bir krizi yaşayacak. Bunlar hala iyi günler. Hani eskiden kriz olurdu, krizin nedenleri belliydi. Ulan bu giderse ekonomi düzelir diyordun. Ama öyle bir ışık da yok tünelin ucunda bize doğru.
Anladım.
Onun için emekliye bir şey vermemiş, emekliye ağzına bile alsa ne olacak? Emekliye bu hafta desin ki son dakika hadi şu kadar şu kadar 1000 lira daha verdim. Ama <laughs> Mehmet Şimşek orada bekliyor. 31 Mart'a kadar Erdoğan millete ne verirse Mehmet Şimşek 1 Nisan'dan itibaren onları milletten almak için görev yapıyor. Onun için maaş alıyor Mehmet Şimşek. Sıkacak milleti. Söylüyor, kendi söylüyor. Ben söylemiyorum ki. İş talebi kısacağım diyor. Sıkı para politikası. Sıkı para politikası demek nakit yok demek millette. Eli sıkı ne demektir? <laughs> Parayı alamaz. Sıkı para politikası da bu demektir.
Evet.
Onun için bunlar iyi günler.
Cem Bey özellikle bir...
Ben size bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi bugün hayat pahalılığını konuşuyoruz. Enflasyonu konuşuyoruz. Bu politika sürdürülsün.
Sonbaharda tarihin en büyük işsizliğini konuşacağız.
Tam da onu söyleyecektim.
Siftah yapmamış esnafı konuşacağız.
Ben özellikle sizinle bu konuya da bir çerçeve açmak istiyorum ilerleyen dakikalarda. Yani 1 Nisan sonrasında ne olacak diye. Çünkü öncesinde atılan aslında hukuki açıdan da öyle. Öncesinde alınan bazı kararlar, yapılan bazı açıklamalar 1 Nisan sonrasında ne olacağına dair ipuçları da veriyor. Onun için bir iki sorum olacak size ama bir konuğumuz da geldi. Semih Bey, Semih Cem Bey, buradan devam edelim isterseniz. Eğer Ekrem İmamoğlu güçlü bir şekilde seçimi kazanırsa, yani mecliste de ağırlıklı olarak kendisi de, dolayısıyla bu ittifakın, o hedeflediği İstanbul İttifakı'nın da sağlandığı anlamına gelir. Bu sonuç yerel seçim sonrasında Türkiye'deki siyaset yapma şeklini bir değiştirir mi? Siyasi aktörlerde bir değişim gündeme gelir mi?
Şimdi İmamoğlu geçtiğimiz 5 yıl içinde bence partiler üstü bir isim haline geldi. Siyasi performansıyla. Yani dikkat ederseniz şimdi önümüzdeki hafta iddia ediyorum İstanbul'daki DEM seçmeninden de oy alacak. DEM'in adayı olmasına rağmen. Sağda İYİ Parti seçmeninden de oy alacak. Soldan da oy alacak. Dolayısıyla yani o altılı ittifakın ortadan kalkmış olması İstanbul'da dengeleri pek değiştirmeyecek. Bir de yeniden refah unsuru var ama o öbür tarafın sorunu şu anda. İmamoğlu'nun da avantajı tabii. Şimdi Can'ın söylediğine katılıyorum. Ama bir de 2019-2023 tecrübesi var bu ülkenin. Yani bugünkü miting fazla dolu değil. Tamam, iyimser bir havaya sokar bizi ama karşı tarafın, iktidarın da gücünü bir kenara koyamayız. Algı yönetim gücünü bir kenara koyamayız. Basındaki medyayı kontrol gücünü bir kenara koyamayız. 2019'un başında da yani düşünün çeyrek asırlık İstanbul-Ankara hükümranlığına son verilmiş, belediyeler alınmış 11 ilde. Ama bu ve psikolojik üstünlük bilhassa Kılıçdaroğlu tarafından ele geçirilmiş. Mesele seçimden hemen sonra ele geçirmek değil, bunu sürdürebilir yapmak.
Evet.
Bir sonraki seçime doğru taşımak. Geçenlerde iki AKP'linin basın mensubunun sohbeti önüme düştü sosyal medyada. Biri öbürüne diyor ki Allah'tan diyor 4 sene seçim yok önümüzde. Vatandaşın gönlünü almaya vaktimiz olacak diyor.
Hepimizin millet olarak hafızası çok zayıf. Biz mesela şimdi zannediyoruz ki ya ekonomi çok kötü. Ekonomi Mayıs'ta da beterdi, felaketti.
Evet.
2022'de de felaketti, 21'de, 20'de de felaketti. Hatırlayın Nebati yıllarını. Millet inim inim inliyordu. Ama öyle bir algı yönetimiyle, iftira kasetleriyle, kurgularla, devletteki güçlerini kullanarak 2023'te yine Mayıs'ta 10 ay önce tereyağından kıl çeker gibi aldılar Cumhurbaşkanlığını ve devletin kontrolünü. Onun için mesele bunun sürdürülebilir olması. Türk siyasetinde yeni isimler ortaya çıkar mı? <laughs> Kimse, ben <laughs> siyasi partiler yasalarımıza göre bir genel başkan koltuktan kalkmadığı müddetçe oraya genç bir isim oturmaz. Bu CHP'de oldu. CHP'yi bir kenara koyuyorum ama bilhassa sağ partilerde bunu görmeyiz. Yani Erdoğan İstanbul'u kaybetti diye ne Bahçeli koltuğundan kalkar, ne Destici koltuğundan kalkar, ne Erdoğan koltuğundan kalkar. Ve önlerinde şöyle de düşünüyorlar. Önümüzde 4 sene var. Millete biz bu acılarını çektirdiklerini unutturabiliriz. Burada tabii iki unsur var. Biri önümüzdeki 4 sene AKP'nin performansı, bir de İmamoğlu'nun İstanbul'daki performansı veya CHP'nin iç yönetim yapısı ne olacak? Bu biraz belirleyici olacak tabii. Ama ben öyle şunu altını çizerek söyleyebilirim, emin olarak söyleyebilirim. Pek çok partiyi, marjinal küçük partileri 2028'de göremeyeceğiz.
Anladım.
Bu seçimde ivmeyi kazandılar, kazandılar. Yoksa 4 sene seçim meçim olmadan bu küçük marjinal partiler, AKP'den kopan, CHP'den kopan, MHP'den kopan varlıklarını ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum. 1 Nisan'dan itibaren önümüze bir anayasa gelecek mi? Onun içeriği ne olacak? Seçimdeki sonuca göre o anayasaya mecliste hangi partiler destek verecek? Referanduma mı gider? Mecliste mi kabul edilebilir? Anayasanın içinde neler olacak? Laik cumhuriyetçilerin bam teline basan maddeler mi olacak? DEM Partisi'ni mutlu edecek noktalar mı olacak? Bunları bilmiyoruz. Bunlar siyaseti gerecek. O zaman işte Muhalefet partilerinin içindeki liderlerin duruşları, Kılıçdaroğlu'nun meclise taşıdığı siyasal 35 siyasal İslamcının duruşu, neye destek verecekler, neye vermeyecekler. İyi Parti milletvekillerinin eğer seçim sonucu beklediği gibi çıkmazsa, Meral Akşener ayrılırsa onların anayasa görüşmelerinde duruşları, bütün bunlar siyasette bilinmeyenler. Yani seçim sonucuyla belirlenecek şeyler ama İmamoğlu için tabii kazanırsa devam. Kaybederse ne olur? O da ayrı bir program konusu herhalde.
Evet.
Ama ben bütün bu iyimserliğe rağmen ben 31 Mart'ta paramı İmamoğlu'nu kazanır diye basmam. Loto oynamam. Çok isterim bir ders verilmesini bu iktidara. Ama ben 2019'u unutmadım. Hiçbir şey olmasa da bir şeyler olduğu unutmadım. Çıkan 4 pusulanın AKP'nin kaybettiğinin geçersiz sayıldığını unutmadım.
Evet.
Merkez Hakem Komitesi'ne güvenmiyorum bu maçta. Bunlar da tabii bilinmeyen unsurlar.
Peki.
CHP yönetimi İstanbul'da sandıklara, pusulalara, o çuvallara üzerinde sabahlayacak kadar hazır mı? Bunları bilmiyorum. Onun için çekincelerim de var ama bugün evet moral üstünlük bu mitingden sonra muhalefete geçmiştir. Bakalım önümüzdeki pazar günü.
Peki. Ben Cem Bey'e bir dönmek istiyorum çünkü ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın programını okurken siz bir şey söylemek istediniz galiba, duyamadık.
Ben Erdoğan seçim yasaklarından muaf diye biliyorum.
Hmm.
Doğru
Evet, o
Erdoğan'a
söylüyorsunuz, muaf.
yüzden zaten tabii.
işlemiyor, seçim yasağı yok.
O yüzden zaten cumartesi.
İsterse seçim sabahı da çıkar, miting yapar, konuşma yapar, televizyon.
Evet.
Ben öyle biliyorum. Bir şey daha söyleyeyim, bakanlarla ilgili artık kabullenin Ruşen Bey.
Tabii tabii.
Türkiye bir parti devletidir.
Tam da bu.
16 Nisan 2017'de parti devleti olmuştur. Bir partinin genel başkanı aday olabiliyorsa, bütün devlet kurumlarına atamalar yapabiliyorsa, bakanları, seni bakan yaptım, seni yarın görevden aldım, senin yerine onu getirdim, bunu getirdim. Bu bir parti devletidir. Onun için bunu ya alışacağız ya alışacağız.
Yok, ona pek katılamayacağım Cem Bey.
Buradan
Yani buna alışmamak gerekiyor. Yani bunu yani ben sizin dediğinizi gayet tabii ki
İşte değiştirmek zorundayız.
alışmayın Can, alışmayın.
anlıyorum. Abi dediğinizi anlıyorum. Demek istediğinizi anlıyorum ama bunu kanıksamak, bunu normalleştirmek AK Parti'nin zaten temel talebi.
Alışmayın. Evet. Hayır, ben normalleştirmiyorum.
Biz bunu normalleştirmeyeceğiz ve tabii ben bunu anlıyorum.
Her gün yırtınıyorum sosyal medyada.
Evet, bugün Türkiye'nin normali bu ama bizler bunu normal gibi görmemeliyiz. Veya bunun onların hakkı olmadığını sürekli ve sürekli söylemeliyiz. Yani ancak AK Parti ile AK Parti karanlığıyla böyle mücadele edilir. Biz bunu kanıksadığımız anda tamam bu böyle zaten bu iş budur dediğimizde esas kaybetmeyi o
Bak.
Belki hani
zaman yaşarız.
Şimdi avantaj ne biliyor musun?
çözümü...
Avantajını da söyleyeyim bunun. Kötü yanını söylüyorum. Adil olmayan seçimler yaşıyor. Ya adam hem bakandı hem milletvekili adayıydı. Düşünsene. Hepsi milletvekili seçildi. İstifa etmeden. Kamu görevlileri ayrılır halbuki aday olunca. Bakanlar da kamu görevlisidir diye Yargıtay içtihatı vardır. Kararlar vardır. Yani kabullen kabullenme. Ama şu var. Tek adam rejimine geçtik, bak ikinci adam bulamıyor. Görüyor musun?
Ha işte evet.
Peki.
Bir tane İstanbul'da bangır bangır miting yapabilecek adam bulamıyor.
İstanbul'da bulabildiği işte ancak Murat Kurum oluyor.
Kimleri buluyor? Binali Yıldırım'ı çıkarıyor. Ardından Murat Kurum'u çıkarıyor. Yok çünkü. Çıkmaz. İkinci adam olmaz tek adam rejiminde. Hani kazanılırsa seçim haftaya pazara İmamoğlu bu sayede olacak.
İzin verilmez.
Çünkü karşısına çıkacak adam yok.
Peki. Peki o zaman 10 dakikamız bu bölüm için kaldı sanıyorum. Cem Bey ayrılacak gerçi ama isterseniz bir söz daha vereyim ben Cem Bey'e.
Tabii.
Çünkü bu bölümün sonunda kendisi ayrılıyor.
Seviyoruz Cem Bey'i.
<laughs> Cem Bey, başta konuşmuştuk. Şu ekonomik durum 1 Nisan, hani siz biraz girdiniz, işsizlik de artacak dediniz. Bir de şunu sormak istiyorum. Mesela Bakan Şimşek vergilerde bir artış olmayacak, seçim öncesi algı yaratılıyor dedi ama şöyle bir ifadesi var. %20 KDV oranı %20'nin üstüne çıkmayacak. Şimdi bu %10'luk ürünler de var, daha farklı dilimlerde alınan vergi oranları da var. Bu açıklama onların %20'ye çıkmayacağı anlamına gelir mi? Ne demek istedi tam olarak?
Valla ne demek istediğini bilmem ama şunu biliyorum. Öngörülen bütçe açığını dolara çevirirseniz 88-90 milyar dolar bütçe açığı var bu ülkenin. Yani bu bütçe açığı bir yerden kapanacak. Vergilere zam hadi inanalım. Hadi inanalım. Vergilere zam yapmayacak. Ama şey ne olacak? Elektrik faturamız artınca gönderdiğimiz vergi ne olacak? Miktarı artacak. Enflasyon vergisi veriyoruz. Bayılır Ankara buna. Enflasyon vergisine. Ne bileyim doğalgaz, benzin fiyatları artınca ne olacak? Doğal olarak vergisi artacak. Köprü geçişleri, otoyol geçişleri, onlar ne olacak? Yani bu bütçe açığı Türk milletinin cebinden ama öyle ama böyle kapatılacak. Para basarsa enflasyon olacak. 10 liralık maldan 22 lira şey alıyor değil mi? Vergi alıyor. O mal enflasyonla 20 lira olunca ne oluyor? 4 lira vergi alıyor. İki misli daha çok vergi giriyor kasaya. Ya da para basıp enflasyonla toplayacak bu vergiyi. Enflasyonun önüne geçemeyecek. İkinci problem ya da borçlanacak. O borcu kim ödeyecek?
Türk milleti ödeyecek yine. Neyle ödeyecek? Vergilerle ödeyecek. Ama bu sene ödeyecek, ama seneye ödeyecek. Yani mesele Türkiye'yi bu cendereye sokma. Buradan çıkış kolay değil. Buradan çıkış yıllarca sürecek. Hiç şey yapmayın yani, heveslenmesin. Ben hep şu örneği veririm. Günde 3 paket sigara içen adam 20 sene sigara içtiyse, doktoru değiştirdi diye ciğerleri bir gece sigarayı bıraktı diye ciğerleri bir gecede temizlenmeyecek. Ekonomi de böyle. Biz bugüne bir gecede gelmedik. 10 senede geldik. Uyarıları göz ardı ettiler. Kimler uyardı bizi? Dünya Finans Kuruluşları uyardı. Daha 10 sene önce 2013-2014'te 5 kırılgan ekonominin dünyada en kırılganı Türkiye dediler. Mehmet Şimşek o zaman çerez parası diyordu şeylere, makam araçlarına. Şatava itibardan tasarruf olmaz diyorlardı. Daron Acemoğlu uyarıyordu.
Evet.
Borçlanmayla ve para basmayla büyüme sağlıklı değildir diye. Bunlar 10 sene önce. Ama dinlemediler. Rahmetli Kemal Derviş söylüyordu. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı önemlidir diye. Dinlemediler. Dinlemediler. Onun için biz yani bu güne bir gecede gelmediğimiz gibi istediğiniz kadar doğru politika uygulayın. Ve bir şey daha söyleyeyim. Biz ekonomik kriz yaşamıyoruz Sorel Bey. Rejim krizinin ekonomi yansımasını yaşıyoruz.
Evet.
Onun için <laughs> yani hastalığın adını doğru koyalım, teşhisi doğru koyalım. Sen anayasanın emrini uygulamayan bir hükümetsen, AİHM'in kararlarını uygulamayı taahhüt edip de uygulamayan bir hükümetsen, senin ekonomin bozulunca ekonomik tedbirlerle ekonomini düzeltemezsin. Eğer Türkiye'nin ekonomisi düzelecekse Adalet Bakanı'na daha çok görev düşüyor Mehmet Şimşek'ten.
Aynen.
Erdoğan değişti, imajımız değişmeden, yurt dışındaki algımız değişmeden ne olacak? Faizleri arttır, 50 yap. Şimdi Gambiya'da 60 yapsın faizleri. Siz götürüp paranızı Gambiya'ya yatırır mısınız? Orta Afrika Cumhuriyeti diyelim ki müthiş faiz veriyor dolara. Bir kişi gidip de Orta Afrika Cumhuriyeti'ne yatırım yapar mı? Yapmaz. Onun için sadece faiz arttırmakla milleti, yani millet aldatılıyor burada. Aa bak faiz arttı, ekonomi düzelecek. Öyle bir dünya yok. Kuruş gelmiyor Türkiye'ye. Kuruş gel. Demek ki tedavi yanlış. Çünkü teşhis yanlış. Teşhis ekonomik, biz ya tekrar olacak sizin kanalda bilmiyorum söyledim mi ama biz şu coğrafyada böylesine bir ekonomik kriz yaşamayı hak eden bir ülke değiliz ki ya. Dünyada gıda enflasyonunda nasıl oluyor da bu coğrafyada birinci oluyoruz? Sahra Çölü'nün ortasındaki ülkede bu kadar gıda enflasyonu yok.
Türkiye Cumhuriyeti 3 kıta arasında. Dünya bir daha dağıtılsa bu coğrafyayı almayan enayidir. Uğraşsan fakirleştiremezsin bu milleti. Ama bilimle ters zıtlaştı. Yani IMF'ye gidecek. Bak yazın bunu. Koyun bir kenara. Şu seçimi atlatsın. Sisi'ye nasıl gittiyse, Mitsotakis'e nasıl gitmem deyip gittiyse, Birleşik Arap Emirlikleri'ne darbenin finansörü alçaklar deyip nasıl gittiysek, Suudi Arabistan prensine katil deyip nasıl ayağına gittiysek, IMF'ye de gidilecek. Gidilmesi de doğrudur. Akıllıca bir şeydir. Hiç olmazsa Türkiye'nin bütçesini, harcamasını, israfını disiplin altına alır ya. Milletin vergileri saçma sapan yerlere gitmez. Sarayın Şubat ayında bir günlük gideri 1,5 milyon dolar hocam. 1,5 milyon dolar. Urfa Belediyesi 1,5 milyon dolarlık halı almış. 1,5 milyon. Lan Urfa'da çocuk mu? Yok mu? Karnı aç yatağa giren çocuk mu? 1,5, şu krizde 1,5 milyon dolarlık halı niçin alınır? Mehmet Şimşek bana okusun orada. Kamuda tasarruf A4'ü önlü arkalı kullanın. Mehmet Şimşek hangi tasarrufu yapmış Maliye Bakanlığı'nda onu anlatsın bize. Hangi tasarruf tedbirini uygulamış? Onu bilelim, görelim. Mehmet Şimşek parasını nerede tutuyor? Ben onu merak ediyorum. Ankara'daki adayı Murat Kurum'u merak etmiyorum. Bize akıl veren, TL değerlenecek, TL'ye geçin diyen Mehmet Şimşek'in birikimleri nerede? Dolarda mı, TL'ye geçti mi o? Onu merak ediyorum. Yani
Onu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz herhalde diye düşünüyorum.
onu öğrenemeyeceğiz ama ben merak ediyorum.
Aday olursa o da bir yere öğreniriz.
Evet, belki aday olursa ileride öğrenebiliriz en azından bugünlere dair. Cem Bey, çok teşekkür ediyorum ben. Biliyorum ki bu bölümde ayrılıyorsunuz bizden.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Herkese selamlar, iyi akşamlar.